Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle Hackli Skywars'ın 3. bölümündeyiz. Evet, önceki bölüm 3 el ard arda elmas set olduk. O gerçekten de çok müthiş bir ballıktı. Evet ve bugün yanında artık birlikte oynayabileceğimiz biri var. Adı da Ömer Faruk Gülçeler. İlk bölümde Oğuz isimli bir arkadaşım geldi. O da onun interneti pek iyi değildi. Sonra Kaan isimli bir arkadaşım daha geldi ikinci bölümünde. O da bana maalesef ballık getirdi. Ama bütün balını bana harcadığından dolayı Minecraft'a giremedi. Error vermiş. Ama artık sonunda 3. bölümde de artık bir arkadaşımız oldu. Adı ne? Adı ne arkadaşımızın?
Adı ne? Benim adım ne? Adım ne benim?
Ömer Faruk Gülçeler.
Evet.
Onun da kanalı var, Tracer Gaming diye. Altta linkini veririm. Ondan önce hemen videonun başında söyleyeyim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Evet, şimdi oyuna geçelim. Gel.
Bir dakika Yusuf, arkadaşlara söyleyeyim. Kanal linkini vereceğim de hani ben daha henüz hani video atmadım ama çok yakında gelecektir hani bir şey başka hani internet sorunuyla uğraşmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar bir de şey var. Yakında Ömer Faruk Gülçeler'le
İnternetim düzelsin.
şehir yapıyoruz. Yakında Ömer Faruk Gülçeler'le birlikte şehir yapacağız.
Aynen.
Neyse artık bu kadar konuşma yeter. Ben oyuna geçmek istiyorum.
Aynen. Yani arkadaşlar linkte benim kanalımı bulamayabilirler.
Arkadaşlar onda da Huzuni var. Evet, onda da Huzuni var.
Söyleyeyim.
Gördüğünüz gibi aynı ekler. Chest TCP, Name Tags, Anti-Knock ve Criticals ve Kilora. Hadi gir.
Aynen.
Ben girdim.
3, 2, 1. Ben de girdim.
Evet, ben
Neredesin? Senin camın ne renk?
siyah. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi, aa ben seni gördüm.
Benim de mor. Ben seni göremedim. Ha, ben de seni gördüm.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar texture pack kullanıyorum. Adı Simplex. Gerçekten güzel bir şey. Bu arada mikrofonu üflüyorum ya. Mikrofon ağzıma çok yakın.
Aha başladı.
Dur ya, ben şunu alacağım ilk. Oo, keskinlik 5 taş kılıç geldi.
Ben ağacın altındakini aldım direkt.
Ben direkt yaprağın altındaki bir tane şey var, onu aldım. Bu ne lan?
Şimdi
Kanka bak. Kask elmas, gözlük demir. Pantolon elmas, bot şey. Demir.
oğlum benim 5 tane ender pearl'üm var şimdiden.
Çok garip bir şey oldu. Benim zırhım çok güçlü.
Ama ben bilmiyorum.
Elmas pantolonun var mı?
Elmas pantolonum var ama ben giydim.
İyi, o zaman attım.
Ha dur, Ender Pearl mü vardı orada, yokmuş. Bir dakika şu envanterimi bir düzenleyeyim.
Ben iki tanesini yeni aldım.
Hop şunu şöyle şöyle şöyle.
Ah.
Şunu şuraya koy. Şunu şöyle al, tamamdır.
Ya. Of, abi bugün de ballıyız.
Bir dakika şu yukarıdaki sandığı almadım.
Arkadaşlar bugün de ballıyız. Evet, full elmas setiz bugün de. <laughs>
Hop şunları al. Benim de durumum fena değil ya.
Kanka elmas göğüslüğüm var mı?
Ben giydim.
Var mı yani?
Şu an üstümde var yani, var.
Keskinlik 5 taş kılıç.
Yok, keskinlik bir elmas kılıcım var.
İyi ya, sana vereyim. Var bende.
Sen ama uzaktayız, bir dakika. Benim 6 Ender Pearl'üm var.
Bir dakika, yanı gördüğünüz gibi şu İlhan isimli arkadaşımız bana Ender Pearl attı.
Lan biri gelmiş.
Ben de
Bana saldırdı biri. Öldüm ya.
yine arkadaşlar.
Abi.
Bir dakika, ben şey yapacağım.
Bir dakika. Ha tam seni görüyorum şu an. Seni izliyorum.
Ben envanterle uğraşıyormuş gibi yapacağım. Adam bana gelince şak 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 koyacağım. Burada mikrofon ağzıma çok yakın, ondan şey oluyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bak bir de şey hareketi yapıyor. Bok var. Biraz önce eller.
Bence yumurta falan atsaydın var mıydı ki?
Dur bir elime su alacağım.
Lava atma değil mi? Bak ağaca doğru nişan al. Ha dur, geliyor geliyor geliyor. Yumurta ve falan kartopu falan at.
Neden lan? Bizde antik knockback açık. Kanka benim yeni efekti gördün mü?
Ama dikkat et. Neyi? Ha, aynen aynen. Adı ne onun?
Kızıltaş. O H değil.
Oha adam. Ha değilmiş. Aynen lagmış. Adam geliyor, dikkat et. <laughs>
<laughs>
Abi adam korkudan atladı.
Kesinlikle. Oğlum ben aynen ben zaten en güçlü şu an kitlenim.
Adam öyle tırstı.
En güçlü şekil bu.
Aynen aynen. Full elmas. Full elmas.
Aynen full elmas, keskinlik 5 taş kılıç.
Bir de o Skywars'un en iyi kılıcı.
Aynen arkadaşlar, bu arada ilk videoda söylediğim gibi bunun 5 vurduğuna bakmayın, 11-25 vuruyor.
Yani 11,5 vuruyor.
Aynen 10 <laughs> şey söyleyemedim. Uzuniden dolayı öyle 5 gözüküyor. Yoksa çaktırmayın, bayağı vuruyor.
İşte dolayı.
O adam gelmiş.
İşte ben de şey yapabilirim. Hackli ne? Hackli Skywars çekebilirim. Oğlum yanacaksın şimdi ha. Helal helal hadi. Uf, altın elmaya bence canlarsa.
Hadi ya.
Öldü. Aha kazan. Diğer adam kazandı. İkinci oldu.
Şerefsiz. Neyse, ikinci oyuna geçelim o zaman.
<laughs> Bir dakika, senin skorun kaç?
Ah! Skor 396.
Benim 392.
Ben yeni bir tane particle efekti alacağım.
Benim param yok. Fakirim ben.
Ne alayım?
<laughs> 13 param.
Portal var, sinirli var, iksir, zehir var, bulut, balçık, yıldırım nasıl oluyor?
Ben yıldırım aldım. Ya nasıl diyeyim? Hani vururken böyle çarpı efekti çıkıyor ya. Bak gel bir, gel bir, gel bir.
Ha.
Şu adama vur mesela. Böyle çarpı efektleri çıkıyor.
Ha.
Gördün mü?
Evet.
O arkamda gezerken o çıkıyor. Yani ben pek beğenmedim.
Alfabe var, kıvılcım, sihir, kar, balçık, kalp, lav damlaları, portal. Acaba portal mı alsam, duman mı alsam, sinirli mi alsam?
Ha bir dakika. Ha, ben bir dakika. Ben bir şey almıştım bir dakika. Ha ben sihir almıştım. Doğru, onu deneyeyim bekle. Sihir almıştım ben en son ama deneyemedim.
Ben portal efektini şimdi şey yaptım. Acaba cam rengi mi alsaydım ya?
Aldın.
Neyse. Hadi ben giriyorum oyuna.
Tamam.
1, 2, 3.
3. 3.
Arkadaşlar çoğu zaman Betacraft'ta oynayacağız bu arada. Oo, bu harita yeni. Yok lan, yeni değil.
Bir dakika, sen neredesin? Senin cam rengin ne? Ha tam karşımdasın.
Siyah. Efekt seçme.
Benim de mor. Bak sağındakiler değil, tam karşındayım.
Kanka ben portal efekti aldım. Mor mor. Mosmor.
Abi bir dakika, ah be ben hiçbir şey alam. Ya, bende şey kaldı. Ben seçmeyi unuttum. Yıldırım efekti kaldı. Hadi uf keskinlik B.
Evet, bana da.
Yes. 3 tane Ender Pearl.
Oo, güzel.
Süper, hop şu zırhları iyi.
Dikkat et, delikler var.
Her adada yok. Benim adamda var da. Bazı adalarda kusursuz. Bir daha bakayım.
Ben az daha düşüyordum.
Elmas bir pantolonum olsaydı.
Benim kaskım yok.
Elmas olacak.
Benim kaskım yok.
Elmas mı?
Hayır.
Hiç.
Oğlum portal var. Portal efekti çok tatlı la.
Ha.
Gel lan. Aa, ortaya kaçtı. Şero. <gasps> Oo.
Ortaya gitsem mi?
Abi! Otomatikman kendi kendine iki tane attı. Haksızlık.
Arkamdan gelmiş.
<laughs> Yendim.
Oha öldürdüm. Altın elma, altın elma, altın elma. Oh, tam. Oh.
Rahatladı. Tuvalet yaptıktan sonra.
Oğlum ya. <laughs> Bir git. Aa, şurada şunu da alayım ya. Su kovası çıkmamış şey. Ben ortaya gideyim mi?
Kanka seni gördüm ben. Aa, 3 kişi kalmışız.
Ben de gidiyorum. Ortaya gidiyorum.
Tamam, dur dur dur, gitme gitme.
Gittim. Öldürüyorum, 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 öldüm.
Bakalım.
Ama
Oo, elmas bot. Göğüslük var mı? Göğüslük var mı?
Ya, lag'dan
Evet arkadaşlar.
ve
Evet, senin sesin de biraz kötü geliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi interneti bazen kötü.
internetimden dolayı attı abi.
Benim internetim gördüğünüz gibi. Arkadaş
Yok böyle bir şey. Atıyor. Kazandın değil mi sen?
evet. Evet arkadaşlar, bu bala geldi. Yani benim balım.
Ballı ya. Aynen aynen aynen.
Oyun istiyormuş valla. Sen kazan diye. O portal efektini aldın diye hayırlı olsun niyetine.
Aynen. Ben bekliyorum, gel. Bekliyorum seni. Aşağıda bekliyorum. Aşağıda bekliyorum. Gel.
Tamam. Arkadaşlar bu arada Betacraft'ın şuradan çıkınca şu sudan gel istiyorsan sen de. Şuradan şöyle güzel bir parkur yeri var. Şuraya nasıl çıkıyorlar diye sormuşlar bazıları. Şuradan evet arkadaşlar, buradan buraya geçiliyor. Ondan
Bekle, beni de çıkacağım. Oradan sonra portalın üstündeki yere atlayalım.
sonra buradan buraya, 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 buraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet.
Bekle. Portalın üstüne atla, beni orada bekle.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Diğer şey PD2 arkadaşlar. PD2'ye oynayan arkadaşlarım aradı. Genelde PD2 çağırırlar.
Tamam gel.
PD2 gelecek bu arada arkadaşlar. Neyse evet, ben bekliyorum onu. Neredesin sen?
Aşağıdayım, seni bekliyorum ben de.
Hadi dur lan, kastı. 1, 2, 3.
Hadi lütfen yan yana. Aha yan yanayız.
Oh. Kanka çabuk seç, çabuk seç.
Ama bir tane sandık var. Bu ya seçemedim gene ya. Üf, başlayacağım. Aha gece. Of, aşağı düşüyordum lan az da.
Abi ben de birazcık kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın.
Ama altın elma falan hiçbir şey çıkmadı.
Abi yeter artık ya, yeter artık ya, yeter artık. 24 blok nedir ya?
Ben yavaş yavaş sana geliyorum.
İyi gel. Geliver, geliver, geliver. Geliver, geliver, geliver.
Ama bazen shift çalışmıyor lan. Huzuni'de.
Biliyorum.
Bende yani. Arkamdan adam gel. Bir dakika. Ha, yaklaştım. O sana doğru gelen benim ha.
Tamam, ben önündeki adamla kavga edeceğim şimdi. Whee! Abi ne? Adama bak, adam hack çıktı.
Oğlum adam beni 3 3 2 3 vuruşta öldürdü lan. Hack.
Yarım kalbim var.
Evet. Bakalım.
Ah. Senin pearl yok mu? Bir dakika yemek yiyeyim bari.
Kanka yanındaki adamla kavga ettim bak. Yol yapmaya çalıştım adam.
Ben öldürdüm onu, öldürdüm.
Helal.
Ama canım yarım kalp kaldı, şu an iki kalbe çıktı.
Tamam.
Biri gelirse kesin ölürüm.
Şu an kimse gelmiyor. Roe. Oğlum buranın
Gelince haber ver, şuraya bir tane blok koyacağım. Merdiveni kırdım. Uf.
Oğlum sen bu arada birazcık zor kazanırsın.
Oğlum ya. İmkansız gibi bir şey oğlum. <laughs> İmkansız değil ama zor.
Bence en azından intihar et, kimse seni öldürmemiş sayılırsın.
Yok oğlum. Ben savaşacağım. <laughs> Sen gene haber ver de adam gelirse.
Geliyor. Diamond set. Diamond set geldi. Shift'e basıyor.
Ben de shift'e basıyorum.
Geldi oğlum.
Ama yol kapalı ki yukarı kata çıkamaz.
Camdan falan şu cam gözce ya şu ışıklandırmalardan falan gelebilir bak. Şu kırmaya çalıştığım cam. Bak. Şu kızıltaş lambalarından.
Göremiyorum ki seni.
Şu kızıltaş lambalarından onların yanındaki girebilir veya şu camlardan, kırmızı camlardan.
Adamın adı ne?
Bakmadım. Bakmak da istemiyorum.
Ya boş ver.
Bakmak istemiyorum.
Adam şu an nerede?
Şu anda yok. Gitmiş.
İyice bak da.
Gitmiş gitmiş.
3 kişi kalmış ya. Emin misin gittiğine?
Evet gitmiş. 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 Al turismo. Cal turismo. Chacarinosko. Hadi oğlum video uzuyor. El corismo.
Bekle.
Tocarismo.
Tam çıkıyorum.
Inarimesio.
Adamlar nerede?
Utece palaka. Çokabaka. Bakıyorum ama bulamıyorum. Zojeç.
Uf. Az daha düşüyordum.
Bir tanesi ortada full diamond set.
Oh.
Diğeri de adada. Sana yakın bir adada bak.
Şurada.
Gördün mü bak yol yapıyor. Takarimo.
Pompalama.
Adam gelirse haber ver.
Misyon.
Şu an yol yapıyorum. Ah be.
Öldü.
Tamam ben seni bekliyorum.
Evet, hadi gidelim. 1, 2, 3.
Bekle hemen şey seçeceğim. Pek sihir.
Kanka bak bak.
O mor mor efektler çıkıyor.
Kanka benim mor mor efektleri görüyor musun?
Ha, benim mor mor efektim var da seninkini göremiyorum. Bak ben sihir seçtim. Çok güzel oğlum.
Benimki portal.
Bak bu harita çok güzel uydu. Hem end haritası şey yani end demişim. End aynen. End haritası hem de ona benzeyen.
Oğlum benimki de portalla uyumlu. Benimki de portalla uyumlu oldu lan. Nerede lan sihir?
Benimki de bu haritaya uyumlu.
Sihir. Dur ben de alıyorum.
Ortadaki adamın işi bitti. İkimizin ortasındaki adamın işi bitti. Allah sandığı alamadım ya.
Aldım.
Oo, iki tane Ender Pearl sana birini verebilirim. Taş kılıç. Hop. O elmas don. Elmas donları çok severim.
<laughs> Don.
Elmas donları çok severim.
Çükünüzü korur.
Sana da demir donum var.
Demir don kalsın. Bende var.
Aa, elmas botum varmış. Kafalık alabilirim evet. Ya göğüslük yok ya. Ben ortadaki adama gittim kardeşim. İşi bitti onun. Ortadaki adamın işi bitti. Ortadaki adamı öldürdüm. İkimizin ortasındaki adamı yani.
Helal olsun. Helal olsun. Kanka bak benim efekti görüyor musun?
Şu an göremiyorum. Bir dakika. Alt kattayım. Canım az dolmasını bekliyorum. Oh, tamam.
Bak.
Aha dur. Yanına geleyim mi?
Gel de bak bir. Görüyor musun efekti?
Sen benimkini görüyor musun?
Bakayım. Aa güzel. Benimki de portalla uyumlu.
Aynen aynen.
Güzel bence.
Oğlum seninki çok fazla lan. Biraz uzakta dur. <laughs> Bir dakika. Dur elmas pantolonum var sana al. Aşağıda.
<laughs> Yaladım yuttum.
Çöplerimi şuraya atayım hop.
Benim için göğüslüğüm vardı. Sanırım aşağı attım.
Elmas mı?
Ha evet.
<laughs>
Şaka şaka, şaka, sadece bu çıktı göğüslük.
Oo.
Şu an
Ortaya gitsek mi?
Allah akbar. Uçtum. Oo!
Geldim.
Öleceksin. Sen beni koru bir dakika, canım çok az.
Full elmas set. En güçlü kit. Benim de canım az.
Dur. Ender şey elman var mı? Altın.
Var. Ama çoktan ben kendimi kilitledim.
Tamam. Ben yedim. Şunu şöyle yap.
Yedi direkt.
Başka ne yapacaktım? Tabii ki.
Kanka ben full elmas setim bu arada. Söylemesi.
Elmas göğüslüğün var mı?
Yok.
Dur, chestlerde bulursan bana haber ver. Çünkü benim bir göğüslüğe ihtiyacım var.
Tamam.
Dur ben yukarıya çıkıyorum.
Ben yukarıdayım oğlum. Bırak bırak. Sen aşağıdakileri kontrol et. Ben yukarıdayım.
Baktım ben aşağıya. Dur ikimiz de yukarıda duralım. Aşağıda beni yerler.
Elmas göğüslük çıkmadı.
Yay var mı? Yay da yok.
Yok. O da yok. Zaten olsa ilk ben alırdım.
<laughs> Şimdi ben çöplerimi şuraya bırakayım.
O zaman biz şey yapalım mı? Bu elden bu el bittikten sonra videoyu kapatalım mı?
Fark etmez.
Ne o zaman?
Ha 3 kişi kalmış.
Nerede lan? Name Tags'in gücü. Orada. LOL süper LOL.
LOL süper LOL. Bak ben gitmeyi deneyeceğim, ölebilirim ben.
Ana.
Bak gelme.
Önce ben deneyeceğim.
Gittim. Bir dakika, adam nerede?
Adam flight açmış.
Öldürdü.
Ben de geldim. Selamünaleyküm.
Aha elmas göğüslüğü de varmış. Oh.
Haydi hadi. Hadi ortaya.
<laughs> Ortadaki kenarları kapatalım.
Whee! Ananı yanlışlıkla iki tane attım. Hayır. Oo.
Of. Gel gel kenarları kapatalım. Abi bir tane daha adam.
Kanka iki bloktayım.
Bak şurada rehber şey diye adam var. Bak.
Ha yok lan, o şey admine benzer bir adam.
Tamam ben buraları kapatıyorum.
Adam sanırım bizler hack olduğumuzu sanıyor.
Öyle değil miyiz zaten?
Ama işte eğer anlarsa hapishaneye gideriz. Buranın hapishanesini gördün.
Tamam. Kapattık.
Tamam bak. Hayır sen bak şuraya geç. Dur bak.
Ha. Tepeye çık.
Sen şuraya geç. Karşı karşıya olalım oğlum. Ben de buraya geçiyorum bak. Tamam hadi 1 2 3 başla. Bekle bekle bekle.
<laughs> Ya abi.
<laughs> Dur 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 baştan baştan bana ne sayılmaz baştan. Baştan. Baştan.
Tamam.
Tamam. 1 2 3 başla.
Ha, bloğu sıkıştı. Ah be, öldüm.
Za.
Oğlum orada bloğu sıkışınca çok pis canım gitti.
2,5. 2,5 kalp.
Ah be. Orada bloğu sıkıştım var ya, sıkışmasaydım.
Neyse arkadaşlar, bugünlük Hackli Skywars'tan bugünlük bu kadar da kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın işte. Abone olmayı ve yine de beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Bakın.
Sonu garip oldu. <laughs> Neyse. İşte neyse, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı da unutmayın.
Bak.
Bay bay.